Herkese bugün sizlerle birlikte Blox Fruit oynuyoruz. Aa, ilk defa. Yok, ben oynadım ama videosunu çekmedim. Çok kötüyüm oyunda. Hiçbir fruitim yok. Sadece Rumble falan filan şunlar var. Çok kötüyüm. Ya, oyuna yeni başlamış. Yok. Yok, oyuna yeni başlamadım da oynuyorum bayağıdır. Neyse. Burada fruitim var. Ne yapıyorum lan ben? <laughs> Deli. Neyse. Şunu keselim hemen. La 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 la. Lan hadi öl. Çok güçlüymüş. Ben çok güçlüyüm doğru. Neyse, 200 fragment vardı Allah'tan. At. Aa, param kaç benim? 31.000 TL. Neyse. TL değil, dolar. Ne? No no no. No no. Sen kayıt alıyor mu? Alıyor. Ha. Bugün ikinci adaya geçmeye çalışacağım. Niye bir aydır video atmadığımı da sormuyor. Zaten sormuyorsunuz doğru. Vur. Bundan hadi. Let's go. Uçtum. Hadi bismillah. Başlayalım. Ama 2200 olmuş. Bunu fark ettim. Arkadaşlar, bu uzun zamandır Blox Fruit oynamıyorum. Yani oynayayım dedim. Ara tuşlarını falan unutmuştum. Oynadım biraz. En son oynamaya başladığımda 1500 olmuştum. Sonra 1600'e kadar çıktım. Aha.
Uy. Uçan adam oldum resmen. Dur, kutuyu alayım bari. Aa, 400 az. Neyse. Aa, bu da çok iyi bir fruit. Budasız kasılamıyorum ben resmen. Çok zor burada fruit olmayınca. Kasılan vardır ama zor kasılıyor yani budasız. Bayağı güçlü. Çünkü. Aa. Ben öleceğim. Aa. Yok lan, ben niye öleceğim ki? Çünkü böyle yapınca canım çok fazla gidiyor. Sen de. Aha. Şaka. Saldırı saldırı. Aha, bu görev de yapmış. Öldü. La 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 la. Arkadaşlar ben niye 20 abone yapmıyorsunuz? 15 abonelere takılıyorsunuz. 15 aboneyim. 20 olmuyor. Bir 20 abone yapın. 20 20. 20 abone. 20 bak. Bak 20 bak. 20. 20. Tamam mı? Bu. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışacağım artık. Çünkü abone kazanamıyorum bir kere. 2-3 ayda bir video atıyorum resmen. Artık hep video atmaya çalışacağım. Neyse.
Arkadaşlar hep OBS açmak zorunda kalıyorum. Tuş ayarlaması da zor geliyor. Yanlışlıkla yayını kapatıyorum, videoyu kapatıp açabiliyorum yanlışlıkla. <laughs> Bu oluyor, o yüzden tuşsuz açmayı açıyorum ben o yüzden hep. 100.000 param oldu. Tamam. Shift çalışmıyor. Aa, yardım. Neyse ben shiftsiz savaşacağım. Shift çalışmıyor. Shift. Shift'i yanlış söyledim. Shift ya o. Yani shift çalışmıyor. İnşallah öbür adaya geçeriz. An. O Dragon Spear düşüyor. Gel gel gel. Ya hadi spam oldu sonunda. Aha. Sonunda ben bir tane istatistikleri yapıyorum. Şimdi buna bak. Kuş kuş oldum. <laughs> Kuş kuş. Vur. Vur. Video kaç dakika? 8 dakika ama bayağı az. Oha. Sesi. Oha. Bayağı fazla ses çıkardım. <laughs> Full taşmaya gideceğim. Full param yeterse. Yani 300.000 kassam yeter herhalde ya. İnsan 70 200.000 70 bin ama yine de garanti alalım. Belki param yetmez. 300.000 para kasacağım. Gel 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 abi, gel gel gel, öl öl, ay ölüyorum ben.
Oha. Oha. 31 bin orada. Oha, çok fazla. İnşallah şunlar ultisine basmazlar. Yine çok gıcık oluyor. Aa, bastı. Ha. Buradan level kaça gideceğim hiçbir fikrim yok ama ben tahmini 170 700 bin falan, 1700 level falan olmam gerekiyor diye biliyorum. Ay, shift, shift, çalış lan, çıldıracağım. Sonunda. Lan. Ya niye iki tane var, neyse. Lan öksürdüm. Hapşırdım veya hiçbir fikrim yok. Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şu an ben niye hep öleceğim diyorum. Burada fruitim var zaten. Yok ben ya bunlardan mı aldım? Ben dur bir yanlışlıkla. Yok almamışım abi. Korktum.
La la. Ben niye video çekerken la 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 diye şeyler söylüyorum? Sıkıldığımdan mı neyden? <laughs> Bruh. Ya şimdi ne oldu falan diyorum. Deliyim ben. Aha. Ay, kaç dakika? 13 dakika olmuş. Kaç dakikada 300.000 para yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ay. Devam ediyoruz. La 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 la. La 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 la. Görevi seçiyorum. 300.000 para kazacağım. Video. Neyse. Arkada Aparmix açık. Nedeni sormayın. Hiç video seyrettim çünkü videoyu açmadan önce neyse. Gel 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 gel, öldüreceğim sizi, öldüreceğim öldüreceğim öldüreceğim. Öl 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 öl. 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 La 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 la. La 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 la. Para. Bana para ver. Bana para ver. Burada para mı vardı? Bana mı yok. Orada para varmış. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Bana para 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 para. 4000 TL'dir inşallah.
4000 4000 TL. Bana para ver, bana para ver, bana para ver. Bana para para, pere pere para, para para pere pere arkada. Aper mix mix mix, aa, çık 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 çık. Lan lan ben nereye? Ah yok, korktum yani nereye gittim diye. <clears throat> Para para para. Zengin olmak istiyor. Ben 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 ben. Para para kaka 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 para. Niye kaka kaka para para diyorum? Çünkü ben bir deli deli şarkı söylüyorum. Neden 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 neden? Bruh. Ah, gelin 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 abi, öleceğim öleceğim öleceğim, gelmeyin boş. Lan lan. Lan ben nereye gidiyorum? Görev bitti sandım bir anlığına. Lan. Hah bitti. Bana kim attı? Kimse atmamış. Ama niye öyle şey verdi ki? Neyse. PvP açık, inşallah kimse gelmez ve oha. Bakın ben bundan artamıyorum ki. Nasıl arttırıyorlar ki bu arkayı, neyse. Let's go. Az kaldı. Fruit açmama. Ha. Fruit açmama az kaldı. Fruit açmama az kaldı. Tamam, devam ki. Bunları da. Lan. Ya. Lan. Lan yeter. Lan. Heh. Go, let's go.
Gole. Çok mutluyum. Bir veya iki tane yok ya. Bir tane görev yapsam açabilirim peki herhalde. Let's go. Let's go. Let's go Mario, let's <laughs> bruh. Hadi son görev, son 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 görev. Sonra o odaya gidene kadar akşam olacak. Aa, o odaya gidene kadar akşam olacak. Cak, cak. Hadi lan gelin lan. Hadi yiyorsa gelin lan. Lan. Yeter. Ah, ah. Oha. Ne oldu lan orada? Hiçbir şey vuramadılar da. Netflix atmaya başladım yanında. Tamam baba. Zaten 300 bin para olacak bir şey. Tamam. Full taşmaya gidebiliriz. Sonra videoyu kapatıp her şeyi yapabiliriz. Düşünsene Kitsune çıkıyormuş o derdim. Kitsune çıkıyormuş bir de. Yüzerek gideceğim. Yürüyerek amacı olmuyor. Yürüyerek de gidebilirim. Yok, bu böyle gidebilirim de yüzeceğim ben illa. Ben AFK oraya gidene kadar AFK.
Gelmek üzereymişim. La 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 la. Burada ile suda yüzebiliyoruz mu acaba? Neyse. Ama V1'de burada V1'de o suda yüzebiliyoruz. La la la. Ben reset çekeceğim. Oraya daha hızlı yüzebiliyorum çünkü. Daha yakınlarda spam oluyor. Veya içinde spam oluyor. <laughs> Bruh. Şimdi kaç para olduğuna bakalım. Oh, ben. Ama 70 bin de en son. Neyse. Alıyorum. Aldım. Arkadaşlar şimdi dünyanın en kötü meyvesi çıktığı için size meyve görünmez yapma taktiği göstereceğim. Tamam mı? Bak. Yes.
Bırakıyorsunuz bunu. Olması gerekiyor. Olması gerekiyor. Görünmez meyve taktiği yapmıştım ben bir keresinde. Yapabilmiştim. Buralarda görünmez olması gerekiyor. Aa. Ben bu Rumble meyvesini de deniyorum o zaman. Bekle. Ben bu meyveyi asla yapmam. <laughs> Zor. Benim hangi meyveler var? Oha. Çok kötü meyveler var. Tam burada kaç Robux peki? Nasıl yani? Ne oluyor bu olunca? Neyse. Video izlerseniz teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi sevmiyorum. Bye bye maz. Bruh.